Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hesaplaşmada nasıl karşı saldırı ya da counter yapılacağını gösteriyor olacağım. Bunu öğrendikten sonra, bu püf noktayı öğrendikten sonra eminim bundan sonra artık hesaplaşmada bütün bosslara veya bütün canavarlara counter'ı çok rahat atabildiğinizi fark ediyor olacaksınız. Bunu da nasıl yapıldığını söylüyor olacağım ama bu sadece hesaplaşma için geçerli. Yani PvP modu için değil arkadaşlar. Sadece PvE modu için geçerli olan bir şeydir. Bilginiz olsun. Bunu da nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Boss veya canavar bizlere mavi vuruş esnasında bir parlama sergiliyor. Bu parlamayı gördüğümüz zaman direkt counter tuşuna basmamız lazım. Eğer counter tuşuna basarsak zaten direkt counterlamış olacağız. Yani karşı saldırı ile karşılık veriyor olacağız. Ondan sonra da karşı saldırı hasarını isterseniz bırakabilirsiniz, isterseniz bırakmayabilirsiniz. Çünkü bazı bosslar karşı saldırı yaptıktan sonra bile hızlı bir şekilde normal bir saldırı yapabiliyor arkadaşlar. Onu söylemiş olayım sizlere. Bunu da size göstereyim. Dikkatli bir şekilde seyredin arkadaşlar. Mavi vuruş esnasında bir beyaz bir parlama oluşuyor ve ben bunu okla da gösteriyor olacağım. O oka da isterseniz videoyu yavaşlatıp da izleyebilirsiniz. Onun bilgisini vereyim sizlere. Yani o beyaz ışığı gördüğünüz an direkt hemen counter'a basmanız lazım. Tabii ki bu sizin bilgisayarınızla da alakalı olabilir. Çünkü FPS'iniz çok kötüyse hani bunu yapamayabilirsiniz. O yüzden kusura bakmayın ama dediğim gibi buna dikkat etmeniz lazım. FPS'inize göre kendiniz ona göre ayarlarsınız ama FPS'iniz iyiyse direkt zaten çok rahat bir şekilde counter atıyor olacaksınız. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bir beyaz bir parlama oluştu arkadaşlar. Tekrar bakın. Tam böyle beyaz bir ışık oluşuyor bakın. Hop oluştu ve counter'ı çaktık. Çok rahat bir şekilde sürekli sürekli buna counter'ı atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu fark etmiyor hangi karakterse karakter olursa olsun. Yani Yoto ile de göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi ağır kılıçla da bile olsa hep aynı noktada counter'ı atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir dur. Bir dur boss. Anladım. Yani şey yapacaksın. Hatta isterseniz bununla da göstereyim arkadaşlar. Ama mor vuruşları atamıyorsunuz. Sadece mavi vuruşları atabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunda da aynı şekilde bir mavi vuruşu var arkadaşlar. Ve beyaz bir şey oluşuyor. Dikkatli bakarsanız onu Hop. Bu şekilde bir mavi vuruş esnasında bir beyaz bir parlama oluşuyor. Bunları ok işaretiyle gösteriyor olacağım arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz çok rahat bir şekilde counter atıyor olacaksınız. Bilginiz olsun. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.